Rüyada uçurum görmek, rüya sahibinin yaşayacağı kötü ve problemli günlere, maddi ve manevi olarak zarara uğramaya ve kendini güvende hissetmeyeceğine yorumlanır. Rüyada kişi kendini uçurumun kenarında görürse rüya sahibinin dert ve sıkıntılara yakın olduğunu delalet edilir. Bir kimse kendini uçurumdan attığını yahut düştüğünü görürse alacağı bir ölüm haberiyle yorumlanır. Rüyada uçurum görmek, rüya sahibinin duyacağı kötü sözlere ve bunlardan dolayı gerileceğine, keyfinin kaçmasını işaret edilir. Derin ve büyük uçurum görmek ise rüya sahibinin değer verdiği kimseyi kaybedeceğine, iş yaşamının itibarını yitireceğine işaret edilir. Aynı zamanda uçurum görmek rüyayı gören kimsenin tehlikede olduğuna da yorumlanır. Kişinin fark ettiği fakat önemsemediği hadiselerin gerçekleşeceğine, kişinin yaşanacak hadiseleri engelleyemeyeceğine ve pişmanlık duyacağına delalet edilir. Kişinin rüyasında uçurumdan düştüğünü görmesi kötü hadiseler yaşayacağına ve ağır bedeller ödeyeceğine, tehlikelerin ve sorunların baş gösterdiğine yorumlanır. Aynı zamanda uçurumun kenarında olmak hayatın kötüye gitmesine, moralin bozuk olmasına ve kendini iyi hissetmemeye işaret eder. Uçurumun kenarından uzaklaşmak ise kendini iyi hissetmeye, moralini yüksek tutarak hayatına yeni bir sayfa açmaya işaret eder.